Ey kavmim, bende bir şaşırmışlık ve sapmışlık yoktur. Yani ben delalete düşmüş, dinsiz, imansız veya deli falan değilim. Ama ben alemlerin Rabbinden bir elçiyim, bir Mehdi'yim dedi. Ebced'i kaç? bin dokuz yüz doksan yedi tane veriyor. Mehdiyete en şiddetli saldırılan yapıldığı bir tarih. bin dokuz yüz doksan yedi. Bir tane tarih veriyor bin dokuz yüz doksan yedi. Bak ey kavmim, bende bir şaşırmışlık ve sapmışlık yok. yok. Yani dinsiz, mürtet, sapkın, anormal biri değilim. Hasta birisi değilim. Ama ben alemlerin Rabbinden bir elçi, bir Mehdi'yim. bin dokuz yüz doksan yedi. Araf suresi yedinci ayet, altmış birinci ayet. yedinci sure altmış birinci ayet. Ee, İçinizden sizi uyarıp korkutacak bir adam aracılığıyla bir zikir gelmesine mi şaşırdınız? İçinizden sizi uyarıp korkutacak bir adam. Ayetin ilk kısmı bin dokuz yüz doksan üç, ikinci kısmı iki bin on bir tane veriyor. Bak, sizi uyarıp korkutacak bir adam. iki bin on bir. Gerçekte siz beni akli bir yetersizlik içinde görüyorsunuz, deli zannediyorsunuz diyor. Ve doğrusu biz senin yalancılardan olduğunu sanıyoruz. Diyor ki gerçekte biz seni akli bir yetersizlik içinde görüyoruz. O devrin Mehdi'sine böyle söylüyorlar. Delisin sen diyorlar. Ve doğrusu biz senin yalancılardan olduğunu sanıyoruz. Yalan söylüyorsun diyorlar. Yani dini saptırıyorsun, başka türlü bir şey anlatıyorsun diyorlar. Ey kavmim dedi, bende bir akıl yetersizliği yoktur, ben deli değilim diyor. Ama ben gerçekten alemlerin Rabbinden bir elçi, bir Mehdi'yim diyor. Hud aleyhisselam. Hud aleyhisselam, evet. Araf suresi altmış sekiz, size Rabbimin risaletini, Allah'ın hükümlerini tebliğ ediyorum. Ebced'i iki bin yirmi dokuz. Ya bu bir harikuladelik yok mu bunda? Ya bütün bu ayetler sadece Mehdi devrini veriyor. Bu bir harikuladelik ya. Eğer kafası yağlanmadıysa bir insanın, basireti bağlanmadıysa bu harikuladeliği görür. Musa kavmine Allah'tan yardım dileyin ve sabredin diyor. bin dokuz yüz yetmiş tarihini veriyor. Anarşi ve terörün başladığı tarih. Umulur ki Rabbiniz düşmanlarınızı helak edecek ve sizleri yeryüzünde halifenler, egemenler kılacak. Egemen olacaksınız. Böylece nasıl davranacağınızı gözleyecek dedi diyor Allah.